Trafik kazaları. Yılda on bin kişi hayatını kaybediyor. Günde yirmi beş kişi e, trafik kazalarından yaşamını yitiren insanlar var. Bu rakamları, tespitlerini şimdi İçişleri Komisyonu Başkanı canlı yayında alacağız. E, bir günaydın diyelim kendisine. Günaydınlar efendim.
Günaydın, günaydın Tahir Bey. İyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Ee, İçişleri Komisyonu Başkanı Sayın Mehmet Ersoy. Efendim e, trafik kazalarının önüne nasıl geçilmeli? E, sizce devletin bir soru hatası mı var? Bu e, altyapıdan dolayı, yoksa insanlara gerektiği kadar eğitim verilmiyor mu, ehliyet eğitimi? E, sizden alalım efendim. Neden çok trafik kazalarında insanlar hayatını kaybediyor?
Tahir Bey, tabii bu kazaların e, nedenini sadece bir konuya bağlamak doğru olmaz. E, maalesef e, ülkemizdeki refah seviyesinin gelişmesine orantılı bir altyapı ve eğitim gelişmesi sağlanamadığından her geçen gün mevcuda yenilerini eklemek e, zorunluluğu doğuyor. Mevcudun daha güzelleştirilmesi, daha geliştirilmesi ihtiyacı doğuyor.
Evet.
Özellikle bölünmüş yollarla ilgili yapılmış bunca çalışmaya rağmen hala kazaların e, artarak devam etmesi, e, anlı anlına çarpışmalardan meydana gelen kazalarda çok ciddi bir azalma yaşasak da bu sefer de aşırı hız e, ve dikkat, e, sürücü dikkatsizliğinden kaynaklanan kazalarla yine şu son Kurban Bayramı'nda birçok canımızı kaybetmemize neden oldu. Tabii kazaların daha aşağı seviyelere çekilebilmesi, daha azaltılabilmesi için hem denetimlerin daha etkili olması, hem cezaların belki caydırıcılığının yeniden gözden geçirilmesi, hem sürücülerin eğitimlerinin, hem sürücülerin hem trafiği denetlemekle görevli kamu görevlilerinin eğitimlerinin geliştirilmesi, tabi bu arada araçların güvenli, güvenliğinin test edilmesi, yollarımızın iyileştirilmesi ve müdahalenin, acil müdahalenin daha etkili yapılması gibi birçok çalışma yapılabilir. Bunlarla ilgili zaten hükümetimiz de gidişatı gördüğü için geçen yıl bir trafik güvenliği eylem planını hayata geçirdi. Bunda değişik kamu kurumlarımızın yapması gereken, daha iyileştirilmesi gereken çalışmalar bir bir tespit edildi. Bunların siz de biliyorsunuz bir kısmını e, geçen yaz döneminde meclisimiz kapanmadan bir torba kanunla Düzenledik. Eksik kalan bazıları da yine düzenlenecek. Ama birçoğu daha ziyade genelgelerle, idarenin aldığı tedbirlerle yapılabilecek düzenlemeler diye düşünüyorum.
Peki Sayın Ersoy, efendim bir şey soracağım. Siz e, hükümetin de bir üyesi olarak acaba Türkiye Cumhuriyeti'nde e, yani sürücülere verilen cezalar az değil mi efendim? Yani bir Avrupa'ya bakarsak e, sizce az değil mi efendim?
Ee, bazı, bazı cezalar az, bazılarında da ceza yok. Onlarla ilgili düzenleme, düzenleme de yapılacak. Ee, hem e, cezaların artırılması, mesela keyif verici madde kullanımı gibi maddelerinde yine değerlendirme kapsamına e, alın, alınması da gerekiyor. Cezaların da daha caydırıcı hale getirilmesi gerekiyor. Ben de katılıyorum size, evet. Yani sonuç itibariyle e, trafikte adam öldürmenin, sürücünün hatasından, kusurundan, ihmalinden kaynaklanan bir ölümün de artık cinayet olarak kabul edilmesi gerekiyor bir anlamda. E, sonuç itibariyle sizin kusurunuz nedeniyle e, birçok canın hayatı gidebiliyorsa bunu hala sadece basit sürücü e, hatası olarak görmemek gerekiyor. Hakimlerimizin de bu konuda yaptığı e, çok güzel yorumlar var doğrusu.
Evet, e, iki bin on dört yılında ne gibi çalışmalar yapılacak efendim? Siz de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İç, İçişleri Komisyonu'nun bir numaralı ismi olarak e, ne zaman yasalaşacak efendim bu trafik cezaları ya da trafikte alınacak önlemler?
Efendim, e, kara, Karayolları Trafik Kanunu'nda e, yapılacak düzenlemelerle ilgili çalışmalar henüz İçişleri Bakanlığımızca tamamlanmadı. E, büyük ölçüde hazırlıkları bitmek üzere. O tasarı geldiği takdirde derhal e, yasalaştırılmasını sağlayacağız. E, şu aşamada Ulaştırma Bakanlığı'yla e, çalışmalara devam ediyorlar. E, bu, bu tasarıyla hem denetimlerin yoğunlaştırılması hem cezaların caydırıcılığının artırılması hem de e, bazı denetim dışı kalmış hususlarında denetim kapsamına alınması hedefleniyor. E, ayrıca kış lastiği uygulaması gibi bir takım zorunluluklar da yine bu tasarıyla getirilmeye çalışılıyor. Tabii tasarı henüz komisyonumuza gelmediği için e, çok da fazla detaylı bilgi verme şansına sahip değilim.
Teşekkür ediyoruz efendim. İyi günler diliyoruz, iyi hafta sonları diliyoruz Sayın Vekilimiz. Evet.